Musti'nin de göğüs kıllarını kazıdılar. Gitti erkeklik. Te ne erkek çocuktu ya valla. <laughs> Ha işte bütün erkekliğini göğüs kılları. Şimdi davalı olduğum bir tane davam var bak. Karşı tarafın avukatı. <laughs> Baran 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 Search it. İlk 15 dakikamız böylelikle eklenmiş oldu. Keşke 10 dakikaya çekseydim. Şimdiden pişman oldum. <laughs> İyi, 4 saat üstüne çıktık. Evet, time. Bakalım. 3 saat 59 dakika. 4 saatin altındaymışız. Bunları yapıyor yapıyor. Et nerede? Bak burada. Bak kardeşim burada. Et nerede? Gut oldun hala et soruyorsun ya. Ya Taner. <laughs> Ha, al işte kuzu kokuyor diye ben kuzu yemiyorum diyen. Ya bak Mustafa'yı görüyorsun da of. Bir çevirsek de yesek. <laughs> Direkt yüzmeden yiyecek. Derisiyle. Kuzu kokmaz, koyun kokar. Bir yazanların hiçbiri abone değil, onun farkındayım abi. Hep fakirlik bunlar. <laughs> Şaka şaka tabii, ondan değil. Ben de abone olmadığım birçok... Bizim de abone olmayan arkadaşlarımız var. <laughs> Bu çok güzel lan. <laughs> Keşke gülmeseydim. <laughs> Öyle deme, yiyemem bir daha. Ya bak burada Merve benim canımdır ciğerimdir. Abone değil. Anladın mı? Yıl 2011'de arkadaş Kadıköy. Dur lan bir şey anlatıyorum ya şurada. Sikeceğim arkadaşına. <laughs> Şimdi gençler. Pirinci kavurdum. Pirinci kavurduk. Meyhane pilavı değil ama. Tuz atmayan kaburduysa kırıldı o bütün pirinçler. Tuz atmadan kavurduysan. Senin klavyeni sikeyim oğlum. Klavye al kendine. Geçtim ben abonelikten ya. Git klavye al kendine ya. Ya da parmak al. <laughs> Parmak. 75 santim kalınlığı kaçmış. Al işte bak görüyorsun değil mi? Hakan yeni açtı büyük ihtimalle sesi. Sesi yeni açtı. Ses kapalı öyle bakıyordu. Yavrum dönerciden bahsediyoruz. Seks shop'tan bahsetmiyoruz. <laughs> Ayrıntıya odaklandı. TikTok gel bakalım. Ya. <laughs>